Ben karşıda Hacker, yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla birlikte yapı kapışması videosu çekeceğiz. Alanı böyle hazırladık gördüğünüz gibi. Hadi o zaman başlayalım. Ben alanıma, sen alanına. Önce bir dakikada yapacağız. Hangi bloğu seçiyorsan seç. Ben aldım.
Ben de aldım.
Tamamdır. Bir dakika o zaman başladı. Çok çabuk olmamız lazım. Ne milyon?
Ben bir küçük ev kuracağım.
Ben ne yapıyorum? Yok, ben koskocaman yapıyorum. Evet, bir dakika dolmak üzere.
Ne?
Bir dakika dolmak üzere. 45 saniye oldu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bekle lan.
Hala mı?
1. Bitti mi ya? Ya 30 saniye vereyim mi?
Saniye ver.
Tamamdır. O zaman 30 saniye verdim. Hadi bakayım, benimki de bitmemişti. Tamamdır. Şalter, şalter, şalter. Şalter nerede ki? Şalter. Şalter nerede? Şalter. Şalter. Aman düğme olsun. Sıkıntı olmaz. 15 saniye kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Bırak, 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 bitti, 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 bitti. Bitti, bitti. Bitti, bırak, yapmayın. Evet, önce seninkiye gidelim. Bu ne lan? Hayır, bu ne? Buraya gel, kaçma, görüyorum lan seni. Buraya gel. Buraya sen kardeşim. Buraya gel, şaka yapmıyorum ya.
Tamam. Gelsene. Bu ev ne? Bu ev ne? Nereye gidiyorsun? Ah, tamam. Bu ev ne kardeşim? Şimdi gel sen bir de benimkine bak.
Hangi ev?
Gel şimdi sen benimkine bak bir. Gel. Gel. Buraya gel. Buradan evime giriyorum. Giremiyorum. Girsene evime. Mal. Gir. Gir. Girir misin artık?
Ha, evine tükürdüm.
Ah tamam. Senin ben.
Kendin giremiyorsun. Yine ev diyorsun.
Nasıl ama? Seninkini geçti bence. İzleyiciler yazacak mı? Hadi şimdi 10 dakikalığa gidelim. Evini kır git ve evini kır. Artık onu nasıl kıracaksın onu bilmiyorum. Ama bir şekilde kır onu. Evet. Ben her yeri kırıyorum. Darmadağın hem de. Şimdi 10 dakikalığa geçeceğiz. Bekleyin, biz burayı kırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, düzleyip geldik elimiz. Hadi biz 10 dakikalıktan vazgeçtik. Video çok uzun olur diye bir saatlik yapalım. Hadi başlayalım. Hadi devam. Evet. Öyle güzel kule kur ha. Ve kule yapacağız arkadaşlar. Evet. Bu nasıl bir kule? A, O, O, A. Aa. Bir tane oraya, bir tane buraya. Böyle olursa, bu da böyle olursa. Evet. Bu da bir tane daha böyle mi? Evet. Daha böyle olursa. Evet. Nane yedim ben. Ben burayı kırıyorum ya. Çok kötü oldu. Kır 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 kır. Kır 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 kır.
Hemen buraya toprakla doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, doldurup geldim. Hemen başlayalım kuleme. Kuleme. Evet, kuleme. Kuleme. Güzel ya, Minecraft oynamayı seviyorum. Bu arada Minecraft mı Roblox mu? Hangisini çok daha seviyorsanız onu yorumlara yazın. Geçen de sormuştum, hiç kimse cevap vermemiş. Bir git ya. Ben küçük bir kule yapacağım. Bu kadar yeter bana. Hadi bakayım. Şimdi devam. Malzememizi aldık. Evet. Benimki vallahi mükemmel oluyor. Yani. 40-80. Bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. Evimizi yapmaya devam ki. Bu ne alaka? Böyle bir şey ne alaka ya?
Ne oluyor lan?
Yani.
Ne oluyor lan?
Ben ne bileyim. Yağmur yağıyor.
Giydim.
Lan.
Sen kule mi yapıyorsun bu arada?
Başka ne yapayım?
Orasını bilemiyoruz. Tamamdır. Benim kulem bitmek üzere bu arada.
Bana ne?
Tamamdır arkadaşlar. Hemen burasını doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kurduk ve geldik.
Öyle şey.
Evet arkadaşlar, kurduk ve geldik. Şimdi ilk önce kankamınkine bakıyoruz. Haydi geldim. Bu kule mi şimdi?
Yani.
Ev gibi ki bu.
Elindeki iksiri ne?
Hiçbir şey. İksir değil ki.
Yani.
Tamam, burası böyle olmuş. Evet, hadi benimkiye gidelim.
Ama
Benimkiye bakın. Aga. Aga işte böyle. Biz de böyle kanka. Benimki tam kule olmuş. Sizce hangimizinki daha güzel? Resmininki mi, benimki mi? Yani hacker'ınki mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.